Mutlu Mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evlerimizden huzur, sofralarımızdan bereket eksik olmasın inşallah. Bugün sizlerle aynı hamurla hazırladığım katmer poğaça ve sandviç poğaça tarifimi paylaşıyorum. Katmer poğaça deyince birçoğunuzun aklına hamur açmak, yufka açmak gelebilir ama acemi arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği büyük büyük yufkalar, hamurlar açmamıza gerek kalmadan hazırlayabileceğimiz son derece kolay ve pratik bir tarif. İsterseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle iki yüz milimlik su bardaklarıyla on üç su bardağı unu eleyerek hazırladım. üç tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Bir küçük paket yaş mayayı da aktif hale gelsin diye öncesinde biraz ılık su ve bir tatlı kaşığı toz şeker ile ıslattım. Ee, ve şimdi hamuru yoğurmak için yoğurma kabına öncelikle yumurtaların beyazlarını alıyorum. Üzerine iki yüz yirmi milimlik su bardaklarıyla bir dolu su bardağı sıvı yağ ve iki su bardağı ev yapımı sulu kıvamdaki yoğurt ilave ediyorum. Bu tarifte ben her zaman yoğurt kullanıyorum arkadaşlar. Yoğurt gerçekten hamur işlerinde çok güzel sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Yoğurt ve sıvı yağımız soğuk olduğu için üzerine ilave ettiğim bir su bardağı su ılıktan biraz daha sıcağa yakındı ama kaynar değildi. iki yemek kaşığı toz şeker ve dört tatlı kaşığına yakın tuz ilavesinden sonra sıvı malzemelerimi bir karıştırdım. Aktif hale gelen yaş mayayı da ilave ediyorum. Ve kontrollü un ilavesi ile hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzun kalitesine göre, yumurtalarımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre farklılık olacaktır. Unumuzu her zaman kontrollü ilave edelim. Bu malzemelere on iki su bardağından biraz fazla un bende denk geldi. Sizler dediğim gibi kontrollü olarak ilave edin. Ve bu malzemelerle e, ankastre fırın tepsileriyle üç tepsi poğaçam çıktı. Sizler ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. on iki buçuk su bardağına yakın un ilave ettim hamuruma ve pürüzsüz hale gelene kadar gördüğünüz gibi yoğurdum. E, oldukça yumuşak e, bir hamur. Mayalanması için bıraktım. Şimdi e, katmer poğaçalarım için patatesli iç harcı hazırlıyorum. dört beş tane orta boy patatesi e, haşlayıp hazırlamıştım ben. Bir tane orta boy kuru soğanı da yemeklikten biraz daha küçük doğrayıp uygun bir tencerede üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi ile biraz soteliyorum. Yarım yemek kaşığından daha az domates salçası, bir tatlı kaşığı orta acılıkta pul biber ve biraz da kuru nane ilave ediyorum. Bu şekilde yaptığımızda patatesli iç harcımız daha lezzetli oluyor ve soğanlar da çok rahatsız etmiyor, ağza gelmiyor. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum.
Haşlayıp ezdiğim patatesleri de tencereme ilave edip göz kararı tuzunu ilave ediyorum. En son üzerine bir tutam maydanoz ilave ettim. Patatesli iç harcım hazır. Sandviç poğaçalarımı da peynirli olarak yapacağım. Kahvaltıdan yarım kalan tuzlu, az yağlı peynirlerim var. Onları karıştırdım birbirine. Biraz pul biber ve biraz da maydanoz ilave ettim. Katmer poğaçalarım içinde iki yemek kaşığı tereyağı eritiyorum ve üzerine bir çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave edip onu da hazırladım. Ve bir saat olmadı. Hamurum gördüğünüz gibi tam üç katı hale gelmişti. Çok güzel mayalanmıştı. Yaş mayamızı veya kuru mayamızı öncesinde aktif hale getirirsek bu şekilde daha güzel sonuçlar elde edebiliriz. Şimdi hamuru göz kararı üç parçaya ayırdım. üç tepsilik olarak yapıyorum. Bir parçasını te- tezgahıma aldım. Biraz un serptim tezgahıma. Biraz toparlıyorum hamuru ve portakal büyüklüğünde dokuz tane beze yaptım. Katmer poğaçam için büyük ankastre fırın tepsisinde dokuz tane beze denk geldi arkadaşlar. Açmış olduğum bezelerimi bir beş dakika kadar dinlendirdikten sonra yine altına üstüne un serpip büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Oklava çok kullanamıyorsanız merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Ve her portakal büyüklüğünde tutmuş olduğum bezeleri yaklaşık otuz otuz beş santimetre çapında büyütüyorum. Dediğim gibi çok büyük büyük incecik yufkalar açmamıza gerek yok bu tarif için. Mutlaka deneyin diyorum. Yeteri kadar açtığım yufkanın üzerine şimdi tereyağı ve sıvı yağ karışımından her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Ara katlarını güzel yağlamamız önemli. Katmer poğaçalarımızın aralarının böyle e, belirgin olması için, yapışmaması için. Şimdi bir ucunu ortaya katlıyorum. Kenarlarındaki boşlukları da böyle çekiştirerek eşitliyorum. Yine tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlıyorum güzelce. Diğer ucunu da üzerine kapatıyorum. Bildiğimiz normal e, katmer şeklinde e, hazırlıyoruz yufkalarımızı. Tekrar yağlıyorum.
Ve uçlarını üst üste kapatıp kare haline getiriyorum. Öncelikle böyle dokuz tane bezemin dört tanesini yaptım, hazırladım. Şimdi ilk yapmış olduğum katmerimden tezgahıma alıyorum. Biraz un serptim tezgaha. Elimle ters düz ederek biraz büyüttüm. Daha sonra dikkatli bir şekilde içerisindeki yağı çok dışına taşırmamaya özen göstererek e, oklava yardımıyla biraz büyütüyorum. Çok fazla büyütmemize gerek yok, gördüğünüz gibi biraz inceltmemiz yeterli geliyor. Yine yağladıktan sonra patatesli iç harcından koyuyorum e, göz kararı uç kısmına. Ucundan içe doğru katlayıp yuvarlayarak silindir haline getiriyorum. Hazırlamış olduğum yuvarlak hamurumu tezgahımda da biraz böyle ileri geri hareket ettirip esnetiyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde diğer hazırladığım katmerlerimi de açıp biraz büyütüp içerisine patatesli iç harcından koyuyorum. Ucunu içe doğru katlayıp yuvarlayıp silindir haline getiriyorum. Sizler için detaylı olsun diye birkaç kez göstermeye çalıştım. Gerçekten çok kolay ve pratik yapımı var. Silindir haline getirdiğim hamurlarımı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aldım. Aralarını böyle çok yapıştırmıyorum birbirine, biraz aralık bırakıyorum. Büyük ankastre fırın tepsisine dokuz tane beze bu şekilde hazırlamama yeterli geldi. Şimdi katmer poğaçalarım tepsi mayasını alsın diye beklerken geri kalan hamurlarımı ben mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Sandviç poğaçalarımı yapmak için. Her türlü poğaça tarifinizde bu hamuru gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yoğurt gerçekten asitli bir gıda olduğu için hamur işlerinde çok güzel sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yapmış olduğum bezelerin üzerine elimle biraz sıvı yağ ve tereyağı karışımından sürüp böyle bezeleri ters düz ederek kahve fincanı tabağı büyüklüğünde biraz genişletiyorum. Hamurum o kadar güzel ve esnek ki beni hiç yormadı. Peynirli iç harcından koyuyorum içerisine. Dediğim gibi farklı iç malzemeleriyle de hazırlayabilirsiniz. Yine ucunu ortaya doğru katlayıp yuvarlayarak silindir yapıp kapatıyorum. Birleştirdiğim ucunu da biraz elimle böyle kapatıyorum açılmasın diye. Ve alt kısma gelecek şekilde birleştirdiğimiz ucu yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime hepsini bu şekilde hazırlayıp yerleştiriyorum.
Katmer poğaçalarım on beş yirmi dakikadır tepsi mayasını aldı. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Biraz sıvı yağ ilave ettim yumurta sarısının içerisine. Bütün katmer poğaçalarımın üzerine sürdüm. Ben mavi haşhaş kullandım. Çörek otu, susam da e, kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik alt üst ayardaki fırınıma gönderdim. Katmer poğaçalarım fırında pişerken sandviç poğaçalarımın da üzerini yine aynı şekilde e, sıvı yağ ve yumurta karışımıyla güzelce yağlıyorum. Tepsi mayası geldiği için dikkatli şekilde yağlıyorum. Havasını indirmemek için arkadaşlar. Yine üzerine mavi haşhaş ile süsleme yapıyorum. Hamur işleriyle uğraşmayı çok seviyorum. Sizler de seviyorsanız bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Katmer poğaçalarım fırından çıktı. Sandviç poğaçalarımı fırına pişmesi için gönderiyorum şimdi. Her fırının ayarı aynı olmayabilir. Kontrollü olalım arkadaşlar. Katmer poğaçalarımı sizler için yakından şöyle e, doku testi yapmak istedim. Görüyorsunuz yumuşaklığını. E, dediğim gibi çok büyük büyük yufkalar açmamıza gerek yok. Acemi arkadaşlar için de e, alıştırma olur. Küçük küçük yufka açarak bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve gerçekten çok güzel oluyor. Aralarını tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla yağlayarak açtığımız için patatesli iç harcıyla yaptım ben. İsterseniz kıymalı da olur arkadaşlar. Ama mutlaka deneyin diyorum bu tarifi. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra pişirmeden önce akşamdan yapıp buzdolabına üzerine bir poşet geçirip koyabilirsiniz. Ertesi gün diyelim misafiriniz gelecek, çıkartıp hemen pişirebilirsiniz. Sandviç poğaçalarım da fırından çıktı. Altı üstü nar gibi kızarmış. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Sizler için yakından tekrar bu şekilde yumuşaklığını göstermeye çalıştım. İnşallah tarifimi sizler de beğenir ve denersiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlar kısmına bir çiçek olur, kalp olur bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. İzlediğinizi bu şekilde anlarım. Kanalımın büyümesi için abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.